Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 25 Eylül'e kadar küs ilişkilerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır, bağlama yapılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili yengeçlerin karşı partnerleri. Evet sevgili yengeçler, karşı partnerlerinizde bir şeyleri değiştirmek isteyenler var. Memnuniyetsiz olanlar var. Memnun değil içinde bulunduğu durumdan veya ilişkinizden hiç memnun olmayanlar var. İktidar benim diye keskin olan partnerleriniz var. Önünü göremeyenler var. Sorumluluk altında ezilenler var. Sorumluluk sahibi olanlar var efendim. Verimsiz olanlar var. Sağlıklı düşünemeyenler var. Sağlıklı karar alamayan partnerleriniz var. Peki kesin olarak barışınız var mı? Şöyle bakalım. Evet, var görülüyor. %40'ınızda barış var efendim. %40'ınız 25 Eylül'e kadar barışacak görülüyor sevgili efendim yengeç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.